Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber araba yarışı oynayacağız. Ben bu bölümü tamamlamıştım. Videomu çekmediğimden beri. Ve buraya basıyoruz. Hemencik şu bizim güzel arabamızı alıyoruz ve play'e basıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar, ben size o kadar video çekiyorum ama sizin bir abone olduğunuz yok. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve yarışa başladık. Sonuncu olmak önemli değil. Bildiğiniz üzere eğlenmek önemli. Hemen sanırım kazanıyorum arkadaşlar. Üçüncü sıradayım arkadaşlar. Çok iyi gidiyorum burada. Arkadaşlar, az önceki şeyimi görmüşsünüzdür. Şöyle bir ters takla atıyoruz arkadaşlar. Uy. Aa, belki şey yapabilirim de ben. Bir yere takılabilirim de, yani araba kazası geçirebilirim de. Burada araba kazası geçirdiğinizde, yani oyunda bir yere çarptığınızda oyun baştan alıyor. Yani baştan alıyor derken olduğunuz yerden devam ettiriyor ve önünüze birkaç kişi gidiyor. Arkadaşlar, ben şu an birinci sıradayım. Birinciyim. Umarım yenerim. <laughs> Arkadaşlar, çok iyi bir oyun. Tercih ederim bu oyunu. Oy, arkadaşlar böyle kaza geçirdiğinizde sizi baştan alıyor ama arkamda hiç kimse, haritada gözüktüğü gibi arkamda hiç kimse gözükmediği için ben yine başladım. Arkadaşlar, o finish'in çizgisinde gördüğünüz gibi ben orada bir tane hareket yaptım. Gördünüz mü bilmiyorum. Arkadaşlar, bu oyun acayip güzelmiş. İkinci şeyin, yani ikinci yarışa şey yapıyorum. İkincisi ne? İkinci yarışımı şu an yapıyorum. İkinci yarış. Bir de şurada görevler var altta. Altta görevler vardı. Siz gördünüz mü bilmiyorum.
Arkadaşlar burada bir tane arabayı yana mesela şöyle yo geçtim yani olmadı. Burada bir tane arabayı mesela şöyle ben onun yanı ittirdim ya, öyle yaptığınızda araba duvara sürttüğünde hayırlı uğurlu olsun, gitti o araba. Arkadaşlar bu oyun niye bu kadar çok kısa sürdü bilmiyorum ama bir dakika sürdü bu oyun. Bu oyun hemen bir dakika içinde sürdü. Neyse. Burada şu yanlarda şeyler de verebiliyor, ödüller. Ödüller de verebiliyor. Şuradan hemen ödülümüzü aldık. Yapma ya. Arkadaşlar çok kötü bir araba çıktı. Son iki tane yarışımız kaldı. Eğer bunu saymazsak bir tane yarışımız kaldı arkadaşlar. Ve üçüncü bölüme geçebiliriz. Şu an bu ikinci bölüm. Ve gazla. Yapma ya. Arkada kaldık. Siz kime şekil yapıyorsunuz ya? Adamlar arkada kalmış. Uhu! Arkadaşlar ben bu hareketi çok seviyorum. Şu an arabam yakıyor. Ama kazanamayacağım gibi. İnşallah kazanırım. Ve sanırım yeniyorum derken ikinci sırada oldum. Hadi. Hadi arabacık. Hadi gazla. Buradan hemen dönüş yapalım derken yapamadık. Birinci sıradayım ve şu an haritada gözüküyor ki hiç kimse arkamda yok. Ve finish çizgisine vardım. Araba çamurlu oldu ama bir şey olmaz.
Arkadaşlar bu bölüm yeri de bitirdik. Ve bu yeri de bitirdiğimizde ben bu videoyu kapatmayı tercih ediyorum. Yani bu yarışı bitirdikten sonra kapatacağım videomu. 3, 2, 1, go! Arkadaşlar burada ben niye ikinci sıradan oldum bilmiyorum. Oo arkadaşlar niye? Çünkü iki kişi yarışıyor çünkü. Çünkü iki kişi yarışıyor şu an. Benle bir de başka birisi. O yüzden iki kişi var ve ben birinci sıradayım ama arkamdan geliyor. Arkamdan adım adım geliyorum sana. Birisi birinci oluyor, diğeri ikinci oluyor. Bu ne ya? Ama iyi ki yeniyoruz bu şey adamı. Oo arkadaşlar ben şunu görmemişim. Süre var. Süre varmış. Şu an arkamda araba yok. Hemen şöyle zıplayışımızı yapalım. Arkadaşlar bu şey acaba ne zaman bitecek? Yarış. Turboya bastırdım abi. Arkadaşlar ve birinciyim. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın ve görüşmek üzere.